Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an TarımTube Yunus'un ufak düvelerinin yanındayız. Bunlar bizim Yunus'un düveleri. Maşallah çok evcil. Ben hayatta hiç böyle bu kadar böyle kendi sevdiren bir şey görmedim. Ama sana evde mi bakıyorlar? Oğlum zorla sevdiriyorlar kendi, baksana şuna. Maşallah bunlar ne kadar evcil abi.
Güzel oldu.
He?
Yeni doğdu.
Çok güzel ya bu Yunus'un, çok beğendim.
Abi bu bir haftalık falan ya.
Şu anda şey çözemedi herhalde olayı. İnsanlar olayı. Yunus burada kaç tane var?
Burada abi 5-6 tane dişi var. Aşağıda erkekler var. Burası biraz karanlık var.
Bu kaç aylık Yunus?
Bu abi 10 aylık falan. 8-10 aylık.
Yine bu sene bugün kafayı yemiş herhalde. Yünün kenarını kırmış.
Ama bu deli mi?
Bunun kafada bir şey var herhalde.
Gel.
Olabilir Yavuz abi.
Ara sıra çok bağırıyor. Ya şurada da ev var. Bazen boş boşuna bağırır.
Bu da kurban. Bu da kurban.
Ha, bu da mı kurbanlık? Yunus çok güzel.
Bu dananın kapak açtı. Bunlar bir yaşında daha. Bunlar bizim kendi ineklerimizden.
O zaman sen hatırlıyor musun? Bir videoda şey diyordun abi, bir sene falan oldu ama o video. Bunlar kurban hazırlanacak diyordun. Acaba bu o mu? Bilmiyorum ki.
Yok, bunu yeni aldık.
Ha, bu yeni mi?
Bu yeni, bizden değil. Bu zaten Anadolu hayvanı.
Ben senin bir videonu izlemiştim. Orada şey diyordun. Bunlar 3 sene sonra tam kurbanlık olur diyordun ama küçük de onlar.
Düveler mi diyorsun?
Öyle diyorum he.
Düvelerin bir tanesinin o danası o işte. Onları Arnavutköy'ünden almıştım.
He.
Biri doğurdu da biri tutmadı.
Kurbanda bu 600 gelir ya. 600-620 gelir.
Ya bunu bir arkadaş getirdi. İlla al al.
Şu an zaten abi 470-480'i var bunun. 5 5 sıkı he.
Sıkı ya. Bunlar Holstein abi.
Bunlar gülerim ha.
Bak bunlar şu anda daha bir yaşında. Boyları bu kadar yani. Bunlar 2023'ün kurbanlıkları normalde de.
Bu kapak muhabbeti olmasa kurban diye sat.
Sat bunları, hiç sıkıntı. Bunlar kurbana kadar daha... Yani bak şunun boyuna bak, bir de bunun boyuna bak.
Ama
İçeride benim geçen seneden dana var. Bunun iki katıydı kurbanda. Ama yok, bir 4 ay vardı, ben satmadım.
bir yaşında. He.
Bu biraz kafadan sıkıntılı abi.
Biraz şey, tedirgin bir hayvan.
Hatta videolarda da görmüşsünüzdür. 5-6 tane değiştirdik. 5 tane.
Vur lan bu bana vurmasın şimdi.
Al ben sana vereyim abi, sen çekme devam et.
Beslediğimiz hayvanları götürdük, değiştirdik. Kapak atmadı.
Yunus şimdi burada sadece bu kurbanlık değil mi?
Bu kurbanlık abi. Bunların yaş tutmuyor.
Diğerlerini yaş tutmuyor.
Satsan satılır da yaş tutmuyor.
Değil mi?
Satsan satılır ya, gider de olmaz.
Ama o etlik diyorlar ya.
He.
Etlik niyetine gider. Doğru diyorsun.
Bunlar dişi zaten.
Bunlar o şey değil mi Yunus? Hani süt diyorsun ya. Hoştan.
Aynen, bunlar süt için abi. Et için simente.
Bu kaç aylık? Bir aylık mı?
Yok ya, bu daha 15 günlük falan.
Ben senin bazı doğum videolarını izliyorum. En son bir tane atmıştın ya.
Aha, bunu attım işte.
He işte.
Bunun doğum videosu.
O bu muydu? Yunus burada doğumları sen yapıyorsun değil mi? Sen baban.
Aynen. Bunu ben hiç ellemedim. Bu bir de düve danası yani. İlkine düve danası. Hiç ellemedim, kendi kendine doğdu.
Önceden bir videonu izlemiştim. Hayvanın ayağını iple bağladın, bağladın, çekiyorsunuz falan.
He, bazıları çıkmıyor, bazıları sıkıntılı oluyor. Büyük oluyor dana. Yeni rahmi ufak oluyor, şey oluyor. Çıkmıyor. Onu biz müdahaleyle çıkarıyoruz.
Bu normal mi böyle bu? Bu kusmuş mu sıçmış mı Yunus?
Sıçmış abi o şey biraz. Aslında biraz ishal olmuş gibi de sütünü azaltmam lazım. Biraz da ilaç.
He, ondan dolayı.
Aynen.
Vallahi sen yılların tecrübesisin Yunus. Ben anlamadığım için.
Abi bu buzağı işi biraz sıkıntılı ya. Yani büyütmesi, şey yapması. Hazır alıp da şey yapmak daha iyi.
Bakması değil mi?
Aynen.
Ben bunu mesela almaya kalksam, misal diyorum bunları böyle kaça satıyorlar?
Abi Holstein'ları 2-2,5 ama bunları 4'ten aşağı vermezler.
4. Mesela bu ama satıldığı zaman bir 3-4 ay sonra satılıyor değil mi? Anne sütünden kesiliyor.
Aynen. Ya şimdi de satarsın ama sütün içmesi daha iyi.
Değil mi? Sütün içmesi tabii.
Aynen. Anasının sütünü veriyor zaten hala. Bir 10 gün falan.
Şimdi sen bunu mesela almaya kalksan kaç para? 3-4 bin lira mı?
Ben 4'ten aşağı vermem bunu.
4'ten aşağı.
Senin olsa kaça verirsin?
Ben vermem.
Vermez.
Emek abi.
Yani ben de vermem.
Ben o düveleri aldım Arnavutköy'ünden. 2 sene baktım.
Ha biliyorum onu.
9 ayda bu oldu. <laughs> Yani üretmek zor yani.
Vallahi iyi ya. Üretmek zor. Sen mesela buna alışıyorsun. Baksana.
Aynen.
Doğuyor. Hep yanında. Bu hayvanı çok sevdim ya. Şahsen imkanım olsa, yerim olsa alır evde beslerim. Hani bir bahçemde.
Eve sokmazlar. <laughs>
İlk belki böyle bir sokarım birkaç ay. <laughs> Ondan sonra ne olur bilmiyorum yani.
Ondan sonra şey yaparlar.
Evin ortasına öyle sıçtığını düşün. Sonra bir daha seni eve sokmaz.
Bir tane var, ben bir video izledim. Adam evin içinde besliyor böyle.
Bazen hasta oluyor ya, öyle alıyorlar evin içine.
Hmm. Soğuk oluyor değil mi?
Aynen. Geçen sene bizim buraya çok gelen oldu öyle. Adam mesela oradan 20 liralık hayvanı burada 23-24 bin lira da hiç gözünü kapatıp alıyor yani. En azından kesim rahatlığı var diyor.
Şimdi çadırda hayvanı çadırdan aldığın zaman tamam mı? Kendi sıraya yazdırıyorsun ya mesela.
Evet.
Kurban çadırına gidiyorsun mesela alıyorsun. Kendi sıraya yazdırıyorsun. Diyor ki mesela sen abi 300. sıra 300. sıra sensin diyor ama diyor 3'te 3 7 8 9 bu sefer ne oluyor?
Saat 3'te gel. Ama akşam saat 7'ye kadar.
Rezil oluyorsun abi.
Aynen.
Arabanı sokamıyorsun, arabanı çıkartamıyorsun ama ben geleyim buradan senden hayvan alayım mesela Yunus.
Bu sene müşterileri biz çağırdık yani.
Heh.
Adamlar onlar bizi aramadı yani ne zaman gelelim diye. Biz çağırdık abi gel sıran geldi diye.
Oktay var ya bizim.
He.
Senin teyze oğlu.
Aynen onu mesela
Dedi ki ben dedi hayatımda bu kadar rahat kurban kesmedim dedi.
ikinci günde onların sırası. Biz birinci gün baktık hızlı gidiyor. Hatta aradık yolda aldık vekaletini.
Heh.
Burada o gelmeden kestik.
Aynen diyor ben gittim oraya kurbanımı aldım geldim eve diyor hiç.
Aynen.
Şey yapmadım diyor, beklemedim diyor. Çok iyi oldu diyor bu sene diyor.
Ha, kesimini falan görmedim derse de o da YouTube'da zaten izliyor. Hepsini çekiyoruz.
He izliyor aynen öyle.
Her şeyine kadar.
Zaten bakıyor tamam mı diyor ki aha bu bizim hayvan gel gel diyor tamam mı? Sen hayvanları getiriyorsun ya. Durduruyor bakıyor benim öküz diyor bak diyor.
Her detayına kadar izliyor.
He o siyah. İyi de ama o hayvan.
İyiydi abi. 340 kilo mu ne etti?
Şimdi bir tane daha siyah var bizim Muhammed'de. Biraz deli ama.
Ha o uzun bir hayvan var.
Hmm.
Acayip deli bir hayvan ama. Hiç rahat durmuyor.
O şeyler güzel ya. Simentaller var ya başta 5.
Her baştaki onlar Trakya'dan almış.
Başta kaç tane var? 5 o var. 4 bir getirdim.
Trakya'ya gideceğim yine hayvan almaya.
Ben Trakya'da gitmem abi bu sene ya.
Nereye gideceğim?
Orhan'dan alırım. Arnavutköy'den çözerim. Belki Sakarya tarafına giderim.
Buralar.
Doğuya zaten hiç gitme. Doğuya aşağı yukarı fiyatlar burayla aynı.
Ya ben şurada alacağım zaten 10-15 tane daha. Doğuya gitmenin bir anlamı yok.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Yok abi. Buraya kadar geldiğin için teşekkürler.
Ne demek kardeşim?
Evet.
Hep geliyorsun. <laughs> Allah razı olsun.
İstediğin zaman gelir.
Nerede kalmıştım? Kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere.